Selamünaleyküm. Saç için böyle doğal bir ürünle karşınızdayım. Yeşilmarka Doğal Saç Serumu. Genelde bana böyle kızanlar ne diyor? Saç serumu hiç mi kullanmayalım? Saç serumu vay efendim ne kullanacağız? Etkili bir ürün yok mu? Hemen şurada bir daha vurgulayayım. Kel saçınızı, kel saçınızı diyorum pardon. Kelinizde saç ekecek hiçbir ürün yok. Saç ekimi dışında. O da kötünün iyisi. Şöyle söyleyeyim, bunu ben niye aldım o zaman? Ben saç serumları zaten kullanıyorum. Daha önce de videosu gelmiştim. Bunlar sadece saçımı beslesin diye kullanıyorum ben. Hele bir de içerik doğalsa, e, yerli ürünse denemekte fayda var dedim. Yeşil markayı da merak ediyordum. Aldım. Böyle bir, bir, birkaç tane aldım. Bayağı aldım, öyle söyleyeyim ben. Bu günde iki defa kullanılır diyor ama ben akşam kullanıyorum sadece. Saçımı besleyip beslemeyeceğini görmüş olacağım ben bu süreçte. Diyebilirsiniz ki tam kullanmazsan görmezsin. Hayır, görürsünüz. Ürün iyiyse etkisini görürsünüz. Ama kelinizde etkisini göremezsiniz. Bunun tabii ki ikinci videosu da gelecek. İyi midir değil midir diye. Tabii firma diyebilir e, düzgün iki defa kullanmak daha faydalı ama ben şöyle söyleyeyim. Bence işe yarıyorsa tek de kullanmakta hiç sakınca yok. Firma şunu öneriyor. Şöyle bir ürünle tabii ki bir derma roller kullanın diyor. Şunu söyleyeyim ben. Ben derma roller'ın her gün kullanılmasına karşıyım. Çünkü saçta e, sonuçta bir e, deride bir tahribat yaratacaktır. Bu tahribat sonradan başınıza iş açabilir. Ben de o yüzden ne yaptım? Şöyle onlar bir mm'lik önermiş ama ben şöyle yakınlaştım. sıfır nokta yirmi beş mm'lik bir derma roller'la her gün olmamak şartıyla günde bir defa, onlar iki defa herhalde söylüyor her ürünü kullandığınızda. Ben arada bir böyle haftanın belli günlerinde kullanıyorum. Yine her gün kullanmıyorum, onu söyleyeyim. Ha siz cesursanız her gün kullanabilirsiniz. Ama dikkat edin, size zarar e, vermesin. Şöyle düşük bir e, mikro iğneyle alırsanız pek, pek de problem olmayabilir. En düşüğünü seçin. E, bir bence biraz fazla gelebilir. Ürün içeriğinden bahsedeceğim ama şunu söyleyeyim ben. E, bir daha vurgulayacağım. Temcit pilavı gibi olacak ama lütfen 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 hiçbir üründen maksimum fayda beklemeyin. E, alabileceğiniz fayda kadar alın. Unutmayın, dışarıdan hiçbir ürün işe yaramaz. İçeriden takviyeler, takviyeler de şart. Videoları var, kanalıma bakabilirsiniz. Ne kullanabilirsiniz, saçınıza ne yapabilirsiniz. Hem içeriden hem dışarıdan e, uygulayabileceğiniz pek çok şey kanalımda mevcut. Hemen içerine bakalım ne var. E, ben dediğim gibi çok kısa süredir kullanıyorum ama kokusunda inanılmaz. Şöyle söyleyeyim ben. Talcit var ya, e, çoğunuz talcit e, belki annenizden, babaannenizden görmüşsünüzdür. Mide ekşime, ekşimesinde kullanılan bir hap. Aynen talcit gibi kokuyor. iki üç saat talcit gibi koku geliyor saçınızdan. Tabii ki ben yıkamıyorum. Bir gün boyunca kalıyor saçımda. İçeriğinde ne var? Hemen şöyle açtım ben şeyi, videoyu, pardon, ee, Sitesini. Aktif bileşenler diyor. Tabii ki doğal içerik, e, bitkisel gliserin, kafein, ginseng ekstratı, sarımsak ekstrası, e, ısırgan ekstratı, e, cüce palmiye ekstraktı, nane yağı, e, o talcitin kokusu nane yağından geliyor ve provitamin B beş. Ne diyor? Bu döngüsü yavaşlamış saç köklerini etki ederek yeniden aktifleşmesine, saç yoğunluğunun artmasına, e, saç üret-, üretiminin hızlandırmasına yardımcı olur diyor. Ne, ne vaat ediyor? Daha gür, daha yoğun, sağlıklı saç ve saç derisi için çalışır diyor. E, kök hücrelerin aktivitesini yeniden başlatır ve diğer kök hücreleri canlandırarak yeni saç döngüsü oluşumunu tetikler diyor. E, kök hücrelerin anajen yani büyüme fazı daha hızlı geçmeleri sebebiyle saç foliküllerini daha iyi, e, bu şekilde beslenir diyor. Yeşilmarka e, saç serumunda bulunan kök hücre teknolojisi nedir ve faydaları nelerdir? Yani kök hücre teknolojisi belki duymuşsunuzdur. Son zamanlarda e, böyle serumların içine e, konan e, ve çok da meşhur olan bir şey. Ama tabii meşhurluğunu biz bunu kullandıkça görmüş olacağız. Şöyle söyleyeyim, hiçbirinden medet beklemeyin. Sadece kendi saçınızı besleyecek, şöyle canlı tutacak, e, güzel şeyler arayın. Böyle maksimum fayda beklerseniz maksimum hayal kırıklığı yaşamış olursunuz. Yine tekrarlayayım ben. E, temcit pilavı gibi oldu ama bunu kullandıktan sonra uzun süre tekrar bir video gelebilir. Beğendim mi, beğenmedim mi? E, iki hafta oldu. Şu anda bir şey demek çok erken olacaktır. Daha iyi bir etki için bence üç ay kullanmak lazım. üç ay sonra yine Yeşilmarka'nın doğal, e, saç serumuyla görüşmek dileğiyle. Şöyle söyleyeyim videoyu kapatmadan, reklam değil, haberiniz olsun.